Hop hop hop, Twitch Twitch Twitch, yardım ettim sana. Tamam, kendi cleanse'im var zaten, bunu zıplattım ben. Kanka verdim sana, her şeyi verdim. Çok iyi, devam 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 devam, koruyorum. Ay ama ya. Lan git lan. Ohoho. Adam o ultisini atmasa. Hecarim yetiş lan. Helal lan. Oğlum bu çar mükemmel bir çar. Twitch kendini kesiyorsun Twitch. Güzel. Twitch Twitch Twitch. Geliyorum sana, o adam boss. O adam boss Twitch. Aa, kaçmayı tercih etti. Buffladım seni. Koydum ona bitkinliği. Nice. Kanka onu ben geri attım senden. Verdim sana gene buff'ları. Uy, öldürtmüyor ki bu çar. Çok iyi. Daha orada ultim vardı. Cleanse'de bir kışkırttığından falan da kurtaracaktım yani. Hiçbir şekilde öldürmezdim o adamı.
The shadows have enlightened me.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben karşınızda Alihan ve bugün yeni hero'yu çektik. P B A'deyiz. Rünlerim sol aşağıda. Şu anda size bu hero'nun gameplay'ini ve öğretici bir şekilde skill'lerini falan her şeyini anlatacağım. Hemen Q'mu açtım. Bir invade denemesi geliyor. Hadi ben mi gideceğim? Da ben gideceğim lan, doğru, ben support'um, onu unuttum. Gidiyoruz hemen. Aha bak bak şimdi oraya ne yaptım. Oy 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 oy. Devam edin gençler, devam edin gençler. Başka bir şeyim yok. Düz vururum. İyi vuruyorum. Bitkinlik koyayım ona. Hadi lan. Hadi. Ben bunu stun attım bir daha. Hadi abi bunu alak bari yav. Hadi yav. Oğlum bir tane daha vurun lan. Ananız. Ben onu alırım ki. <laughs> Neyse ilk kanı aldık en azından. Hemen şuradan bir item daha çekiyorum. Q'sunu az çok gördünüz arkadaşlar. Önündeki hedefi alıp zıplatıp arkaya doğru atlatıyor ve atlattığı yerde toplu bir hasar veriyor. Güzel, oradan bir kill daha çıkarttı bizim takım. W'su uzaktan takım arkadaşınıza veya kendinize verebiliyorsunuz. Belirli bir süre takip ediyor. Hatta bunu yönetebiliyorsunuz ve o süre içerisinde kalkan ve can yenilenmesi yapıyor. E'si ise iki kere kullanımlık kalkan artı olarak düz vuruşunuzu güçlendiriyor. A D C'nin de düz vuruşunu güçlendiriyor. Ek olarak W'yu da takım arkadaşınıza verdiğinizde A D C'niz vurduruyor. <laughs> Bir range sağlıyor arkadaşlar W verdiğinizde. Özellikle Caitlyn gibi bir çara W verdiğinizde şu kulenin range'ine girmeden kuleye vurabiliyor. Yani mükemmel bir support hero'su yapmışlar. Ultisi bence nerflenecek, baştan söyleyeyim. Neden derseniz beş kişiye arındır veriyor. Çok bozuk bir ulti. Pasifi ise skill'lerinizi takım arkadaşınıza değdirdiğinizde, mesela Q'sunu şöyle içinden geçirirsem, bakın şu anda yanıyor. Düz vuruşunu güçlendirdim onun. Bunun gibi de bir pasifi var arkadaşlar. Evet, şimdi her şeyini anlattım size çarın. Gameplay'ini de hep birlikte izleyeceğiz. Dikkat etmeniz gereken husus, Q'nuzu atarken önünüzde hiçbir şey olmaması lazım. Şu şekilde hop havada koydum ona. W'yu verdim bize. Yenileniyoruz şu anda gördüğünüz gibi.
Oy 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 oy. Bak A D C'yi şu an bayağı buffladım ben orada. Vuruşlarını görüyor musunuz? Kritik bir büyü çıkıyor orada. O bizim A D C'nin vuruşlarını güçlendirdiğimizin bir işareti. Şimdi Q'yu önümde bir şey olmadan atarsam. Ay ay ay, onu da ben alayım bari. Hadi lan. Hadi farm. La on sekiz can. Şimdi şuradan shift'e basarak skill'leri de bir göstereyim size. Yediği manası, yavaşlatması, hasarı, her şeyini burada görüyorsunuz. Bu şekilde yüzde on bir menzili var. İyileştirmesi, bekleme süresi otuz saniye. Bunun bekleme süresi çok uzun. Artı olarak ultisinin de bekleme süresi bayağı uzun. yüz altmış saniye. Rezal'ın şimdiden söylüyorum, çıktıktan belli bir süre sonra bu hero nerf yiyecek. Çıktığı gibi değerlendirin arkadaşlar. Nerf yememe ihtimali yok. Yani beş kişiye arındır basmak çok büyük bir. Ve dikkat etmeniz gereken ikinci bir husus, dediğim gibi tek C C'si Q'su. Q'yu kaçırdıktan sonra yapabileceğiniz pek bir şey yok. Ben oraya bitkinlik koyar, ondan sonra da kaçmaya oynarım burada. A D C'mi de korurum ama. E verdim, vuruşlarını güçlendiriyorum A D C'min. Bir daha verdim, bir daha güçlendirdim. İyi vuruyorsun, çok iyi vuruyorsun. Oğlum bir şeyler olacak ama sürekli bir kaçırıyoruz adamları, anasını satayım. Anam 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 anam, ölüyoruz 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 ölüyoruz. Zıplattım onu. Çok iyi. Şimdi lane'de birazcık unlucky durumlarımız var. Gank falan yedik ama gördüğünüz gibi yani adamlar baskın olmasına rağmen ve A D C'm sıfır üç olmasına rağmen bayağı bir bufflıyorum. Hasarını falan arttırıyorum. Late'de çok iş yapacağız ve bu lane'de de iş yapacağımıza ben hala inanıyorum. Hem gerideki lane'de ve gerideki A D C'yi ne kadar bufflayıp oyun kazandırtabiliyor onu görmüş olalım. Daha iyi oldu o yüzden. beş sıfır M F var karşıda. Ohoho, hasarı da iyi lan. Ha, bu T R'ye gelsin de bunun hemen bir A P'sini de çekeyim ben size trollünden. <laughs> Bu bize atlar. Bu bize atlar. Hemen W'muzu bıraktım buraya. Kalkanı kendime verdim. Hecarim bizde. Koydum oraya. Çok fena koydum oraya. Verdim buff'ı. Abi çok rahat yani. Hecarim gelmese bile çok iyi bir hasar çıkarttırdım orada A D C'me. Nice. Güzel. Tamam. Bir gank'e toparladık. Hop. Zıpla bakalım arkaya doğru uza bir. Saçma bir şekilde hasarım da iyi. Yavaş gel. Lan baksana relene vuruyorum. Ana. Şimdi bir de şunu deneyelim. Farm atayım adamın üstüne. Hop. yedi. Oo, yüz yetmişte hasar vurduk. Aha, Hecarim gene counterladı bu gank'i. Güzel. Verdim E'ni. Verdim E'ni. O kaçtı. Tamam, buraya bir bitkinlik koymayacağım şu an için. Saklıyorum. Wow wow wow. Adam gitti. Adam gitti. Lan atsa mıydık acaba bitkinliği? Twitch geldi. Twitch geldi. Çok iyi. Çok iyi. Twitch buffladım vuruşunu. Bunu ben bunu geri attım. Geri attım. Nice. Onu da aldık. Bu kadar baba. Bak lane itmesine nasıl yardımcı oluyorum. Bak bak. Of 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 of. Vuruşlarını da güçlendirdim. Deli gibi vuruyor şu an. Bir de can bastım. Can, kalkan, koruma, hasar artışı, range artışı. E, Warwick. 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 Oo, Katada. Ananı satayım. A D C gitti la. Twitch geliyor. Hecarim de geliyor. A D C'yi koruyabilir miyim? Yok. O gitti. Rel geldi. üç. Ne yaparız? Çıkar mı bir şey? dörde üç. Çıkar mı? Çıkar mı? Baitlerim. Baitliyorum şu anda. Rel bana atladı. Çok iyi. Burada bize bir ulti basayım.
Hadi lan. Hadi lan. Manam yok bro. E'ni güçlendirdim. Ekarim niye gelmedin ki be? Ekarim gelse burayı yapardık. Çok iyi, çok iyi. Geri attım onu. Nice. Oğlum çok iyi iş yapıyor Char ya. Ha, bana salıyorlar baba. Vallahi Allah al. Bu arada arkadaşlar beş girdik. Discord'a gelebilirsiniz sizler de. Böyle ekip gerektiren videoları, işte P B A videosu olsun veya beş girmemiz on girmemiz gereken videolarda olsun. Ekiple giriyoruz ve bunu Discord'dan random izleyicilerimden seçiyorum. Sizler de Discord'umuza gelip bu tarz videolara katılabilirsiniz. Şimdi ilk itemi bitirdim. Bir ayakkabı çektim. Ve kankam ben lane'e yürüyene kadar bu video gerçekten o kadar büyük bir emek içeriyor ki dün geceden beri, yani yaklaşık yirmi saattir şu hero'yu almaya uğraşıyorum. P B A'de herkes destek seçiyor. Destek lane'ini bile atamıyor. Başlarda tek deniyordum. En son ekip kurup denedim. Ekip kurmaktır. Herkesin P B A indirmesi, hesap kurması çok çok zaman harcadık. Yani on saatte çekilmiş bir video ve on saniye bile sürmeyecek bir tane like istiyorum senden. Bence karşılığı gayet kolay verebileceğiniz bir şey. Ben oraya yetişmeye çalışıyorum şimdi ama buradan bir şey çıkmaz. Buraya vermeyek lan bu ejderi. Hop. Oho. Koydum oraya. Şimdi buradan bir M F'nin şeyinden çıkalım. Twitch'i bufflayacağım bu noktada. Nilah orayı kesti. Nilah'a git, Nilah'a git. Yönlendirdim şu an. Hadi, hadi bro. Slow keke oynarsın orayı. Biraz da ping sıkıntısı var. O yüzden geç verebiliyorum buff'ları ama problem değil. Bence şu an oyun gayet eşit ve güzel gidiyor. Oo, bir dive izleyeceksiniz şimdi. Koydum buna, koyamadım ona. Ama verdim buff'larımı. Bak ultiyi bastım. Havadan direkt kurtuldular, gördünüz mü? Mükemmel bir ulti anasını satayım ama burası niye bu kadar kalabalık? Attım onu geriye kanka. Kaçmaya bak. Kaçmaya bak. Ben kaçmaya bakayım lan asıl. Hatta beni buradan kapatır mı? Büyük ihtimalle kapatır. Dağlardan bayırlardan kaçtım. Kata kapatmadı. Şimdi ben size tek tek bir skill'lerini şurada hazır fight yok bir şey yok göstereyim. Şimdi Q öndekini aldı. Onu merkez sağlayaraktan arkaya bir yavaşlatma ve hasar veriyor. W'sunu istediğiniz yere doğru basıyorsunuz ve, ve takım arkadaşlarınızı takip ediyor ve şu şekilde yönlen burada biri daha olduktan sonra ona tekrar basarak yönlendirebiliyorsunuz. E'si ise şu şekilde bir kalkan veriyor ve bu kalkan üzerinizdeyken düz vuruşlarınız gördüğünüz üzere güçleniyor ve bunu A D C'nize de verdiğinizde düz vuruşu güçleniyor. Ultisini gösterdim. Cleanse. Pasifi bak şimdi benim adamın içinden Q geçirdim. Düz vuruşu şu an ellerinin yanmasından anladığınız üzere fazla vuruyor ve W'su ise aynı zamanda takım arkadaşınıza bir range sağlıyor. Şu anda bizim adam girdi. Ben onu bufflıyorum çok güzel bir şekilde. Bir kere daha güçlendirdim. Deli gibi hasar vuruyor şu anda Rele. Ama şuna bir bitkinlik koymam gerekiyor. Kanka dikkat et. Ben kaçarım ama hiç sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi patladıktan sonra da bir slow bırakıyor oraya. Late'e geçelim artık. Ben bottan çıkacağım. Bakalım late'de ne tarz bir bufflama, kurtarma, koruma ve oyun kazandırma potansiyeline sahip. Bunu hep beraber göreceğiz. Hop hop hop, Twitch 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 yardım ettim sana. Tamam, kendi cleanse'im var zaten. Bunu zıplattım ben. Kanka verdim sana, her şeyi verdim. Çok iyi. Devam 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 devam. Koruyorum.
Hay ama ya. Lan git lan. Ohoho. Adam o ultisini atmasa. Hecarim yetiş lan. Helal lan. Oğlum bu çar mükemmel bir çar. Twitch kendini kesiyorsun Twitch. Güzel. Koruyamadık ama olsun. Burası gayet worth. Şu takip etmesi de bu arada kendisi takip ediyor. Ben herhangi bir şey yapmıyorum. O konuda da bilginiz olsun. Twitch, Twitch, Twitch. Geliyorum sana. O adam boss. O adam boss Twitch. Aa, kaçmayı tercih etti. Buffladım seni. Koydum ona bitkinliği. Nice. Kanka onu ben geri attım senden. Verdim sana gene buff'ları. Uy, öldürtmüyor ki bu çar. Çok iyi. Daha orada ultim vardı. Cleanse'de bir kışkırttığından falan da kurtaracaktım yani. Hiçbir şekilde öldürmezdim o adamı. Alalım hemen şu ejderi. Ben burada sizi bir fullleyeyim arkadaşlar. Şuna baksana ya. Bütün takıma basıyorum ya galiba. Hop onu çaldırmadık. Koydum buraya Cleanse'imi de. Verdim buff'larımı da. Oynayın ulan. Ruby gitsin. Oradan Muda gitsin. Koydum stun'ı rele. Rele vurduk. A D C'yi korumam lazım ama şu an skill'lerimin hepsi beklemede. Nice! Kanka canlara bak takımın. Daha fuller full. Alın lan, hala basayım size. Ve sur geldi. P B A'nin de böyle de bir sıkıntısı var. Çıkarken like atmayı ve abone olup olmadığınızı kontrol edip değilseniz olmayı unutmayın. Bay bay.